Merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Şimdi Serkan Beyciğim araba kullandığı için onu pek aramıza dahil edemiyorum. Ee, fakat biz Allah bir yandan Allah yoldayız. Birazcık fren yaptık da. Ee, çok güzel bir yere gidiyoruz. Uzun zaman sonrasında tekrardan bir tatil keyfi yapacağız inşallah. Bakalım. İlk defa gidiyoruz bu otele. Ee, gerçekten beklentilerimiz çok yüksek. Sizlere de göstereceğiz. Bakalım nasıl bir yere gidiyoruz. Neler var, neler yok. Ne oluyor, ne bitiyor.
Bonjour, ça va, ça va bien. Parti minimum. Minimum, hadi bakalım. on altı.
Wow.
Var. on dokuz. otuz beş. kırk iki sonra Serkan Bey altmış dokuz. Serkan Bey. Here we go. Serkan Bey İstanbul. Serkan Bey beş. on. Serkan Bey on beş. Finans Etabala Serkan. Melodi on dokuz. Oy, daha küçük. Melodi, ciao ciao, bye bye, güle güle.
yirmi iki, otuz dört, otuz altı, otuz altı, otuz altı. Biraz daha hızlı. iki, üç, bir tane daha. dört, evet. Bir, iki, üç, dört, beş. Semazen gibiydim vallahi, çok iyi. Ve bir, bas, bas,
Maalesef böyle talihsiz bir olay yaşadık. Şimdi ilk pansumanlar yapıldı. İşte gerekli kişiler not alındı Aqua ile ilgili. Ee, şimdi e, hastaneye gideceğiz. Orada bir dikiş atılacak. Yara birazcık derinmiş. Orada bir dikiş. Ondan sonra tekrar geliriz.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. Evet, artık oteldeyiz. İşin e, şokunu atlattık. E, artık nabızlar düştü, sakiniz. Şimdi olayı, evet, olayı anlatmak gerekirse.
Her şey yolunda.
Sen anlatmak ister misin?
İsterim. Ee, ya tatilimizin son günü zaten. Ee, son gününde dedik ki ne yapalım? Hadi Aqua'ya da binmeden geçmesin günümüz. Sonra e, çıktım yukarı, bineceğim. Tabii Aqua'ya binmek için çıkmamıştık bugün dışarı, havuz mavuz deniz tarzında şeyler yaparız diye. Çok hazırlık, yani hazırlıklı da değildik açıkçası.
Hadi bilmiş olalım.
Kolumda saat vardı. E, can kurtaranlar da o e, şeylerin başında duran kişiler de uyarmadı. Yani e, benim zaten aklıma gelmedi. Normalde bu tarz konularda çok hassasım. E, tabii bir anda da hemen bin dediler. Videoda da zaten görüyorsunuz. Beklerken bakarken hadi bin çabuk dedi. Ee, öyle deyince de direkt bindik tabii. Ondan sonra kayarken son virajda saatim o şeylerin eklem yerlerine takıldı. Tak dedi. Dedim eyvah. Yani çarptıktan sonra dedim eyvah dedim ama artık iş işten geçmişti. Hemen e, acıyan yere şöyle bir baktım. Hemen tuttum bu şekilde. Maalesef çok böyle şurada şu kadar bir e, kesi oluştu. Şurada da hafif böyle bir sürtünmeden deri kalktı. Fakat şurada böyle büyük bir kesik oluştu. Orayı tabii sansürlü maalesef vermek zorundayız. Çok iç açıcı bir görsel değil. Böyle birazcık ayrıldı böyle. Tuttum. Hemen e, bir müdahale yapıldı zaten, videoda da göreceksiniz. E, doktor geldi hemen e, şeyin otelin. Ondan sonra
Önce can, önce can kurtaran müdahale etti. Hemen bir pansuman yaptı.
evet,
Sonra hemen doktora anons ettiler do- e, otelden, çünkü biz dışarıdaydık, yani otelin dış ve aynen uzak kısmındaydık.
havuz başındaydı.
Oradan anonsla doktor geldi.
Evet, hemen geldi. Doktor hemen orada kısa bir müdahale etti. Sonra gittik tekrar otel içerisinde doktorun yerine gittik. Doktor orada tekrar bir tantrifiyot falan yaptı.
Bir daha bir.
Tekrar bir sargı yaptı. Ondan sonra da en yakın hastaneye yönlendirdi. Ee, hastaneye gittik. Ee, üç tane herhalde dikiş gibi zımbaladılar.
Bu şey sanırım e, yani bilgim yok ama tahminimce şey e, böyle iğne iplikle dikiş yapmadılar ama hani e, böyle zımba gibi, gerçekten zımba yani, hani e, zımbalıyorlar ya iki eti birbirine. E, o tarz bir şey yaptılar sanırım, daha herhalde iz kalmasını da ön- e, önlüyor galiba.
Bu arada kimin nazarı değiyorsa o nazarı değene değeceğim.
<laughs> Like atmayanlar.
Şimdi doktor diyor ki yirmi beş yıllık doktorum diyor. Böyle bir şey görmedim diyor. Adam zımba makinesini zımbalamak istedi, elinde dağıldı. Ondan önce de oteldeki doktor tansiyonuma bakmak için cihazını çıkarttı, cihaz dağıldı, parçalandı.
Patladı aynen.
Hani nasıl bir nazar, nasıl bir şey? Kimin gözü var oğlum?
Zaten <laughs> zaten kolunun yırtılması, derisinin açılması, bunları zaten bahsetmiyoruz.
Gözü olanın gözü çıksın.
Ondan sonra ekstra olan iki olay bunlar.
Yani olsun, ucuz atlattık çok şükür.
Neyse bir kurşun döktürürüz artık dönünce.
Aynen, çok şükür ucuz atlattık.
Bu da böyle bir olay oldu. Hani e, tabii ki istemezdik böyle bir şey olsun. E, tatilimizin son günündeyiz. E, yarın kısmetse çıkış yapacağız. Artık son günü de hani biraz normalde hep denize girdik. Biraz havuz değerlendirelim diye düşündük.
Havuza giremedik.
Evet, havuza giremedik. E, işte biraz dart oynadık falan filan. Hadi bir aqua yapmış olalım derken
Yaptık. Böyle action'lı bir aquabeach yapmamıştım. Olsun. Bu da bir anı.
sağlık olsun. Gene ucuz atlattı. E, saat parçalandı. Saatin parçalanması önemli değil ama e, parçalanmasından kaynaklı daha büyük şeylere yol açabilirdi. Yani insanın aklına çok daha büyük e, kötü senaryolar geliyor. Ama çok şükür gene ucuz atlattı. Yani dediğim gibi büyük senaryolarda olabilirdi, buna da şükür.
Aynen öyle.
Böyle bir olay oldu yani.